Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CS2'deki envanterimi göstereceğim sizlere. En kaliteliden doğru sıraladım. Şimdi en pahalı olarak tabii ki bıçağımız var. Kaplan dişi. Avcı bıçağı. Etikette de Palm Top Tiger yazıyor. Avucumdaki kaplan demek. Bıçağımız böyle. Sonra fiyatlarını da göstereceğim hepsinin. Eldivenim var. Uygun bir eldiven, bunu seçmiştim. Bu da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Hydra eldivenleri Mangrove. AK olarak İmparatoriçe'yi kullanıyorum. Şu şekilde etiketi de The Queen. Jetonları geçiyorum. Burada binbaşı Rigsaw var. Ajan olarak bunu kullanıyorum. 5-7'da sinirli kalabalık, hareketli, renkli, güzel bir skin bence. Ben beğeniyorum bayağı. M4A1S'e geldiğimizde ikinci oyuncuyu kullanıyorum. Bu da çok güzel. Bunun ilk yayınlarda Alp TV'ye çıktığını hatırlıyorum. Annos'la Alp'e. Çok güzel bir skin. Çok aşırı beğeniyorum gerçekten bunu. M4A4 olarak İmparator kullanıyorum. İmparatoriçe'nin serisinden olduğu için ve çok da güzel bir skin bence. Bunu da geçtiğimizde MP7 olarak da Kan Sporu var. Kan Sporu'nun AK'sini de kullanmıştım. P90 olarak Asimov kullanıyorum. Tabi birazcık yıpranmış. SSG olarak da Ejder Ateşi, böyle bir skin. Teröriste geldiğimizde Sir Kanlı Geveze Daryl kullanıyorum. Gayet hoşuma giden bir skin. Bu da AWP olarak çok AWP değiştirdim. İkililikte kaldım en son. 6 ayda bir falan bunları genelde güncelliyorum. Güncellersem yine gösteririm. Galil olarak renk sapmaları kullanıyorum. Skinsiz hiçbir silahım yok. Glock 18 olarak gerçekten çok aşırı beğendiğim Vogue var. Yani incelemeye F'ye bastığınızda gözlerin bakması vesaire çok hoş duruyor. MP9 olarak da Besin Zinciri. Bunu kullanıyorum. Bunu da geçelim. P250 olarak da Asimov kullanıyorum. Yine P90'daki gibi. Tec-9 olarak uzaktan kumandayı kullanıyorum. Şu ucunun delikli olması gerçekten çok hoşuma gidiyor. Diğerleri birazcık yapay gibi duruyor ama ucu çok güzel ve Tec-9'ın o kadar da güzel skinleri yok maalesef. UMP 45 olarak yabani çocuk kullanıyorum. Yine renkli, hareketli bir skin.
Bu şekilde. USPS olarak kabuk. Şuradaki USPS yazısı çok hoşuma gidiyor. Kuru kafadan çıkan bir. Böyle bir skin bu da. Deagle olarak bunu kullanıyorum. Bu T'de ya da AT'de, diğerinde geceyi kullanıyorum. Onu da göstereceğim. 2366'da StatTrak leşim varmış bununla. Mekten olarak kızıl boruyu kullanıyorum. 52 tane StatTrak leşim varmış. Çok fazla kullandığım silah olduğunu söyleyemem. SC olarak kara kanat kullanıyorum. StatTrak 3275 tane onaylı leşim varmış. Çift Beretta olarak asil yoldaşlar gayet güzel duruyor ama hiç kullanmıyorum neredeyse. 5 tane kilim var. Ama skinsiz olunca da çok güzel olmuyor, o yüzden bunu koydum. Gayet hoşuma giden bir skin yine. AUG'da Aristokrat kullanıyorum. Furkan arkadaşım kullanıyordu, hoşuma gitmişti. Bunu da değiştirmiştim. AUG'un da çok güzel skinleri yok. Yani benim hoşuma giden bir skini maalesef yok. CZ75 olarak da taktikat kullanıyorum. Böyle bir skin bu da. FAMAS olarak ZX Spectron. O da böyle. Şu çizgileri BMW'nin M logosunu hatırlatıyor, anımsatıyor. Gayet hoş bir skin. G3 SG1'e bakacak olursak Rüya Bahçesi bu şekilde bir skin. Fiyatlarını toplu olarak en son göstereceğim. Glock 18'de bir de Ramses'in başarısı var. Bu da çok güzel. Şurası 3 boyutlu zaten. O yüzden bu da bayağı iyi duruyor. Yani Vogue ile bunun arasında çok kaldım. Şu anda bunu kullanıyormuşum. Önceden Vogue'yi çok kullanıyordum. M249 olarak Downtown var. Bunu geçtiğimizde Mac'te'nin Sakkaku isimli bir skin'i var. Animemsi bir şey. Bu da fena durmuyor. Skinlere göz bence çok yakışıyor. Max 7'a geldiğimizde canavar çağrısı var. Köpek balıklı vesaire. MP5 ST'de eğreti var. Bunlar çok fazla kullandığım silahlar değil. Ben çok hafif SMG silahları kullanmıyorum. P250'de kanat atışı var. Ama bunda da Asiimov'u kullanıyorum. Bu da çok güzel bir skin olduğu için satmak istemedim. PP Bison'da Osiris'i kullanıyorum. Gerçi ben bu silahı hemen hemen hiç kullanmadım desem yeridir. Sawed-Off'ta analog girdiği kullanıyorum. Bu da çok güzel. Devam edecek olursak StatTrak olarak bir tane de G3 SG1'in turuncu kazası var. 388 tane de leş varmış.
Glock 18'de kışa hazır var. StatTrak bu çıkmış ama bunu kullanmadım. Herhalde bu kasa açtığımda vesaire çıktı, hiç kullanmamışım. Fena da bir skin değil ama. Yani çok güzel de değil, çok kötü de değil. M249'da StatTrak sistem kilidi var. 65 tane leşim varmış bununla da. Devam ediyorum. Zaten yavaş yavaş balları geride bıraktık. StatTrak'tan Max 7'dan gökyüzü muhafızı varmış 432. Bunun büyük bölümü Dust 2'de, Long'da ya da Inferno'da Banana'nın orada alınmış killlerdir büyük ihtimalle. StatTrak Negev'de parıltı var. 324 diyor. Bu da böyle bir skin. StatTrak Nova var bir tane. 81 killim var. Böyle bir skin bu da. P2000 hiç kullanmıyorum. USP-S kullanıyorum. Yükselen ruhlar ama skin olarak güzel. Skinsiz kalsın istemedim. Hatıra olarak da Savedov'un fren lambası var. 2018 Inferno koleksiyonundan. Silah çok ucuz ama yapıştırmaları çok pahalı. Bunu göstereceğim size. AWP Acheron var. 2018 Nuke koleksiyonundan. Kuru kafalı falan böyle bir AWP. FAMAS'tan Miav 38, 36 var. Şuradan Miav yapıyor. Başka da ketli metli bir şey de yok aslında çok fazla. Gerisi zaten şeylerden Safera falan çıkan şeyler. Bunu da CT'de kullanıyor olmam lazım. Deagle gece. AK'nin de gece şeyini seviyorum skin'de. Gayet hoş bir skin bence. Şimdi bunları geçtiğimizde müzik kiti olarak da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yok. Pardon. Müzik kitini bulabilir miyiz? Bakayım hemen. Müzik kiti olarak bunu kullanıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Heh. Şimdi buldum. Müzik kiti olarak StatTrak müzik kiti The Verkars Easy for Ansel 4090 tane Edom varmış. Bu arada biz bu sıraya atladık mı? Yok, atlamadık. Bir tane sıra atladık gibi gördüm de. Açarım M36, 57 karalama. Bunları atladık. Bu da çok güzel bir, hoş bir skin. Şurada size bakan kısmında da böyle bir şey var. Mac'ten de şu an kullandığım yine ışık kutusu var. Kilowatt koleksiyonundan, kilowatt kasasından açmıştım. Bu çıkmıştı. Şurası 3 boyutlu gibi, şu arka tarafı. O bir hoşuma gitmiyor değil. Devam edecek olursam ondan 2 tane çıkmış zaten. Uykusuzluk dedik. PP Bison lümeni var. Böyle bir skin bu da. Son olarak Scar 20 var.
Şimdi buraya gelecek olursak <clears throat> en pahalı skinlerden birisi olan Avcı Bıçağı Kaplan Dişi 367 dolar. Bunların TL karşılığına siz bakarsınız. Ben sıradan gidiyorum. Sawed-Off Analog girdi 0.99 cent. Bunları zaten geçiyorum. Mac'ten ışık kutusu 18 cent. Yine aynısı 11 cent. Bunları geçiyorum. 6 cent. 14.84 dolarmış şu Ramses'in 3 boyutlu dediğim glow'u. Eldivenler 83 dolar. Bu 25 cent. Bu 367 dolar göstermiştim. PP Bison'ın lümeni 1.16 dolar. M4 A1 ikinci oyuncu 23.80 dolar. Mia 36 12 centmiş. B250 Asimov 3 dolar 4 cent. Ejder Ateşi 12 dolar 36 cent. Aeritis 71 cent. Max 7 Canavar Çağrısı 38 cent. Downtown 51 cent. ZX Spectron 1.34 cent. Kanat atışı P250'den 2.93 cent. StatTrak çift Beretta asil yoldaşlar 0.88 cent. 57 karalama 0.10 cent. İkililik 6.7 dolar. AUG Aristocrats 2.15 dolar. Galil AR renk sapmaları 4.07 dolar. MP9 besin zinciri tam 4 dolar. UMP 45 yaban çocuk 2 dolar 7 cent. CZ75 otomatik taktikat 0.82 cent. Kışa hazır 31 cent. XM1014 bekçi köpeği, bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. Bunu bir göstereyim. Bu da çok güzel bir skin, gerçekten aşırı kabartmalı vesaire. Aşırı hoş duruyor. Tavsiye ederim. 1 dolar 74 cent fiyatı varmış. Bu zaten CS'nin sürekli önüme neden bu geliyor onu da çözmüş değilim. Karbon fiber var, onları geçiyorum. Yükselen ruhlar 24 centmiş. Şimdi arkadaşlar Tec-9 uzaktan kumanda 1 dolar 46 cent. Buna geldiğimizde Sir Kanlı Geveze Daryl 47 dolar 32 centmiş. Müzik kiti 6 dolar 90 cent ama 4090 tane resmi rekabetçi add-on var. O yüzden benim için çok daha değerli. Glock 18 Vogue 5 dolar 24 cent. Sonra Deagle Gece 15 dolar 56 cent.
Devam edelim. StatTrak GSG 553 Kara Kanat 83 cent, 3275 tane onaylı leşim varmış. USPS kabuğa bakacak olursak 3 dolar 84 cent. Bison Osiris 94 cent. Binbaşı Rigsaw 10 dolar 83 cent. Kan Sporu 1 dolar 23 cent. Sinirli Kalabalık 2 dolar 66 cent. P90 Asiimov 7 dolar 55 cent. StatTrak Mac'ten Kızıl Boru 0.74. Assault 0.26. AK İmparatoriçe 37.98. İmparator 12.97. Sistem kilidi 0.54 cent. Deagle ışık hüzmesi 2 dolar 70 cent. 2366 tane de onaylı leşim varmış. Bu da 25 cent, geçiyorum şimdi. Bu hatıra olan. Şimdi bunun 49 cent bir fiyatı var. Bu çıkartmalara baktığınızda arkadaşlar bu çıkartmalar çok daha pahalı. 100 dolar falan tutuyordu herhalde. Bunlara bakarsınız. Gerçekten o çok saçma bir şey olmuş. Bu şekilde de arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.